milletvekili layılarımızdan Sayın Aziz Kömürcül Efendi'yi konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun. Asıl. Sayın İl Başkanım Sayın İl Ocak Başkanım İlçe Başkanlarım Ocak İlçe Başkanlarım Kamusen İl Başkanım Kamusen'in Değerli Şube Başkanları Kıymetli Türk Bölgesi'nin Sayın İmar Sen, Genel Başkanım, kıymetli ülküdaşlarım, dava arkadaşlarım, çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu aday tanıtım toplantısına hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum. <laughs> Öncelikle Türk milletinin, milletimizin başı sağ olsun diyorum. Hepimize geçmiş olsun. Zor bir süreçten geçtik. 6 Şubat'ta asırların 7-8 asır önce meydana gelen bir afetin günümüzde de tekrar etmesiyle binlerce insanımızı kaybettik, canımızı kaybettik, anılarımızı kaybettik, malımızı kaybettik. Maalesef bu süre içerisinde de demokrasinin vazgeçilmez bir unsuru dediğimiz bir seçim sürecini yaşıyoruz aynı zamanda. Allah izin verirse 14 Mayıs'ta bu ülkenin geleceğini bu ülkenin 21. yüzyılda nasıl olması gerektiğini dizayn edecek, karar verecek kadroyu seçeceğiz biz burada. Bu çok kıymetlidir. Neden? Son bir hafta içerisinde haberlerde, kamuoyunda hepimiz bunu takip ediyoruz. Milli savunmayla alakalı projeleri, teknolojiyle ilgili, aynı zamanda teknolojiyle ilgili bitirilen projeleri hepimiz yakından takip ediyoruz. Sadece bir tek şeyi söyleyeceğim: 20 yıl öncesindeki milli savunmadaki yerlilik oranı yüzde 20'lerde bu ülkede. Tamamen, tamamen o yüzde 20 ise sadece montaj kısmı kısmı. Şu an ise günümüz itibariyle milli savunmadaki yerlilik oranımız yüzde seksen. Son iki gün, üç gün içerisinde açıklanan projeler TCG 50 dediğimiz projesi SİHA savaş gemisi son 10 yılda dünyadaki Türk silahlı pardon silahlı kuvvetler diyelim dünyadaki en büyük projelerden bir tanesidir. Yine aynı şekilde SİHA'lar, İHA'lar ve akabinde TOK çıkarılamaz, üretilemez denilen şu an birçok yerde görüyoruz. Hatta Maraş'a gelmeye hazırlık yaparken arkadaşlarla şöyle yollarda falan gezerken şu an Ankara'da tok araçlarını görüyoruz arkadaşlar. Bu büyük bir şeref ve büyük bir onurdur. Aynı zamanda bu nedenden dolayı 14 Mayıs seçimi tarihi bir seçimdir. 21. yüzyılın Türkiye'sinin dizayn eden, kararını veren, yönetecek, kadroyu seçecek bir seçimdir. Bu nedenden dolayı Allah izin verirse ülkedaşlarımız olarak, dava arkadaşları olarak, teşkilat olarak tamamen tamamen canla başla kısa bir süre var. Bir ay içerisinde bu Maraş'ın altın üstünü getirerek köy köy taşla taşla dağ dağ gezerek müsaadenizle bu şekilde konuşuyorum. Daha da gezerek arkadaşlar 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakını en büyük çoğunlukla Milliyetçi Hareket Partisini bu kanaat bugüne kadar almamış bir oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil kabiliyeti kazandıracağız. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımızı da en fazla oyla 2018'dekinden daha fazla bir oyla tartışma yaratmak sizin en büyük oyla Cumhurbaşkanımız da Cumhurbaşkanı olarak tekrardan seçeceğiz Allah'ın izniyle. Tekrardan ben teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.